Çok sıkıcı, çok dar. Bana büyük gelir. Hey!
Harika.
Ee, rengi kıyafetine uymuyor.
Burası muhteşem. İyi ki gelmişiz. Ee, siz mağazaya gitmiştiniz. Ne aldınız bakalım?
Kendim için değil, senin için bir şey aldım.
Wow, mükemmel.
Hey. Olamaz.
Nasıl olmuşum?
Ee, çok güzel.
Hiç de bile.
Ben Madison.
Güzel isim. Kız kardeşimle tanışmış mıydın?
Aa, <laughs>